Herkese selamlar. İstanbul'da internet problemi vardı. Dün o yüzden video paylaşmadım. Bugün toplamda üç tane maçım, tek videom var. Hafta sonu ligler başladığında katıl videoları devam edecek. Kanala katılıp ekstra videoları ve maçları görmek istiyorsanız yorumların başına YouTube katıl linkini sabitliyorum. Oradan katılabilirsiniz. WhatsApp grubuna gelip canlı bahisleri denemek isteyen varsa şurada bir numara var. Oraya mesaj atıp bilgi alabilir. Birinci maçım Macaristan Portekiz maçı. iki buçuk üst aldım. Macarlar İrlanda deplasmandan galibiyetle dönebilirlerdi. Oradaki kırmızı kart maçı iki sıfırdan iki ikiye getirdi. Bence Macarlar kendi sahasında gol bulur ama burada Macar golünün riskini çok almak istemedim. Bence yine de atacaklar. Portekiz tek başına üç gol atabilecek bir takım. iki buçuk üst aldım. Norveç Moldova maçına da üç buçuk üst aldım. Buraya ilk yarı bir buçuk üst de denenebilir. Moldova dört maçta toplam on dört tane gol yedi. Norveç gruptaki tüm maçlarını kazandı ve Dünya Kupası'na direkt katılmanın peşinde. Yani dediğim gibi burada ilk yarı bir buçuk üstte değerlendirilebilir. Ben üç buçuk üst tercih ettim. Şimdi iki tane atıp bırakmazsa Norveç, şimdi örnek veriyorum, takım psikolojisidir. altmışta yetmişte maçı iki sıfır devam eder. Hoca as oyuncularını kenara çeker, maç iki sıfır biter. Onlara bir şey yapamayız. Ama normal bir maç olursa zaten Haaland'ı, Sörloth'u falan konuşmaya gerek yok. Bu maçta en az dört gol olur diyorum. Son olarak da bence günün zor maçlarından Bosna-Avusturya maçı var. Grubun en önemli maçı zaten Bosna. Hem Bosna hem Avusturya grupta oynadığı tüm maçları kazandı. Biri dört tane oynadı, biri üç tane oynadı. Kazanan takım burada direkt katılmak için önemli bir avantaj yakalayacak Dünya Kupası için. Avusturya iyi takım. Bence gol bulur. Buradan da bir bir skor beklentim var. K G var aldım. üç maçım var. Macaristan Portekiz maçı iki buçuk üst. Norveç Polonya maçı. Norveç Moldova maçı üç buçuk üst. Bosna Avusturya maçına da K G var aldım. Biraz acelem var. Cümleler de birbirine biraz girdi. Tekrar hatırlatıyorum. WhatsApp grubuna gelmek isteyen varsa şuradaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilir. Yarın görüşmek üzere.